Network Interface Card, kablolar ve konektörleri gördük. Network cihazlarını işlemeye devam ediyoruz. Yoğun olarak kullandığımız network cihazlarına baktığımızda Hub en basit network cihazlarından biri. Fakat Hub'a geçmeden önce geçmişte kullanılan başka bir network cihazına bahsetmek istiyorum. Girişte bahsetmedim. Ama artık günümüzde Ethernet networklerinde kullanılmayan bir cihaz olduğu için şimdi bahsetmek istiyorum. O cihazda repeater. Repeater yani tekrarlayıcı, geçmişte koaksiyel kablolu Ethernet dönemlerinde kullanım alanı bulmuş bir network cihazı. 10 base 5 yani 10 base 5 Thicknet ve 10 base 2 yani Thinnet diye geçiyor. Koaksiyel kabloları ile kullanılıyor ve bu kabloların mesafesini artırmak için kullanılıyor. Sinyallerini güçlendirmek maksadıyla kullanılan bir cihaz bu repeater. Tabii bu koaksiyel kabloların da bir iletim mesafesi olduğu için o mesafeyi artırmak için arada kullanılıyor. Diyelim ki sizin bir Thicknet kablonuz var. İşte 500 metrelik bir yerde bunu kullanmanız gerekiyor. Arada bu repeater'ı kullanarak sinyali güçlendiriyorsunuz. Belli mesafelerde bunu kullanıyorsunuz. Yani bu cihaz bir portundan almış olduğu bir sinyali güçlendirip tekrarlayarak diğer portundan gönderen bir network cihazı. OSI'nin birinci katmanında çalışıyor. OSI'yi göreceğiz ilerleyen yine videolarımızda. Yani gelen sinyale hiç bakmadan sadece güçlendirip diğer portundan gönderiyor. Hub'dan önce bahsetmemin sebebi bu. Hub da bu cihazın yapmış olduğu işin aynısını yapıyor. Tek farkı Hub bu işi çok portlu olarak yapıyor. Yani repeater'da bir giriş, bir çıkış varken Hub'da birden fazla port var. Bir giriş, birden fazla da çıkış olarak kullanılabiliyor. Şimdi Hub'a geçtiğimizde Hub network'te kendisine gelen sinyallerin yeniden oluşturulmasını ve yeniden zamanlanmasını sağlıyor. Repeater'ın yaptığı gibi. Kendisine gelen veriyi bütün portlarına gönderiyor. Yani veri nereden gelmiş, nereye gidecek diye bakmıyor. Kendisine gelen tüm verileri gelen port hariç diğer tüm portlarına gönderiyor. Bu nedenle de akılsız bir cihaz olarak anılıyor bu hub. OSI modelinde birinci katmanda yani fiziksel katmanda çalışıyor. Yani kendisine gelen verinin frame'lerine veya paketlerine hiç bakmıyor. Ethernet kablo ne yapıyorsa, bir Ethernet kabloda veri nasıl iletiliyorsa aynısını ama onun çoklusunu yapıyor diyebiliriz. Ethernet kablo gibi bir uçtan girip diğer uçtan çıkıyor. Burada aynı şekilde bir uçtan giriyor, diğer portlardan çıkıyor. Yani bunun çoklusunu yapıyor.
Yani basit olarak kendisine gelen sinyalleri güçlendirip veya tekrarlayıp diğer portlarına gönderen çok portlu tekrarlayıcı olarak biz bu hub'ı adlandırabiliriz. Hub çok portlu bir tekrarlayıcıdır diyebiliriz. Bizim hub için öğrenmemiz gereken en basit ifade işte bu oluyor aslında. Yani hub çok portlu bir tekrarlayıcıdır diye ifade edebiliriz her zaman. Genelde hub'ın port sayısı switch'e göre daha az oluyor. Akılsız bir network cihazı olması nedeniyle de günümüzde çok yaygın olarak kullanılmıyor. Bunun yerine artık switch'ler kullanılıyor. Fakat hub çalışma yöntemi bakımından, yani çalışma mantığı bakımından bilinmesi gereken bir cihaz. Neden? Çünkü günümüzde çok yaygın olarak kullanılan wireless cihazlar da aynı mantıkla, yani hub'ın mantığıyla çalışılıyor. Şimdi CCNA müfredatında hub yok diyebilirsiniz ama wireless var. İşte o wireless'ın mantığını anlayabilmek için de hub'ın mantığını bilmek gerekiyor. Şimdi nedir bu çalışma mantığı diye bakacak olursak, hub'ın mantıksal topolojisi bus topolojisi. Yani portlarına bağlı cihazlar sanki aynı Ethernet kabloya bağlıymış gibi çalışıyorlar. Yani hepsi aynı veri hızını kullanıyorlar. Bir diğer ifadeyle tüm portları aynı collision domain'de. Collision domain diye ne diye soracak olursanız bunu da ilerleyen videolarımızda ayrıntılı anlatıyor olacağız. Ama şu anda sadece tüm portların aynı collision domain'de olduğunu bilin. Yani Ethernet'te olduğu gibi bir Ethernet kabloda bir veri Ethernet'e gönderildiğinde, birçok veri gönderildiğinde birbiriyle çarpışma ihtimali oluyor. İşte o çarpışma ihtimallerinden dolayı aynı collision domain'de oluyorlar. İşte burada hub'ın da tüm portları aynı collision domain'de. Wireless cihazlarda da aynı mantıkla çalışıyor. Örneğin evimizdeki bir wireless modem bağlantısında modeme bağlı tüm cihazlar havadaki aynı veri hızını paylaşıyorlar. Onlar da aynı collision domain'deler yani. Sanki bir modeme bağlıymış gibi, sanki bir hub'a bağlıymış gibi davranıyorlar yani. Yani modemin dezavantajlarını wireless'ta da görebiliyoruz. Artık çok yoğun yoğun kullanılmıyor demiştik hub için. Kullanılmamasının nedenlerinden en büyük sebebi de switch'e göre en büyük dezavantajı veri hızını portlar arasında paylaşıyor olması. Örneğin hub'a gelen 10 megabit per second'lık bir veri eğer hub'a 5 cihaz bağlı ise bu 5 cihaz tarafından paylaşılıyor. Her birine 2 megabit per second'lık bir veri hızı kalıyor. Portlarına gelen veriyi paylaşıyor. Hub'ın mantıksal topolojisini bus topolojisi demiştik. Yani bir Ethernet kablo gibi cihazları birbirine mantıksal olarak bağlıyor.
Fiziksel topolojisine baktığımızda da fiziksel topolojisi star topolojisi. Yani star topolojisi nasıldı? Merkezde bir cihaz ve ona direkt bağlı cihazlar bulunuyordu. Hub'ın fiziksel topolojisi de hub merkezde ve diğer cihazlar da ona bağlı olarak duruyor. Şimdi bağlı cihazlar birbiriyle haberleşmek istediklerinde ne yapıyorlar? Merkezdeki hub üzerinden haberleşiyorlar. İşte burada hub'ın mantıksal topolojisi Ethernet kablo gibi olsa da fiziksel topolojisi star topoloji olduğu için Ethernet bağlantıya göre avantajlarından bahsedebiliyoruz. Yani hub'ı tamamen Ethernet kablo gibi değerlendirmiyoruz. Fiziksel topolojisi star topolojisi olduğu için Ethernet bağlantıya göre avantajları var. Bu avantajlardan birincisi, bir portuna bağlı bir cihazın fiziksel bağlantısının kopması durumunda diğer bağlantılar bu kopmadan etkilenmiyor. Ethernet bağlantısı bir kopsa hepsi gidiyor. Ethernet'in bus topolojisinde nasıldı? Orada aradaki bağlantının kopması durumunda tüm cihazlar etkileniyordu. Diğer avantajına geldiğimizde de 100 metre ile sınırlı Ethernet bağlantısı mesafesi hub kullanılarak uzatılabiliyor. Yani hub kendisine gelen sinyali güçlendirip tekrarladığı için Ethernet bağlantıda collision nedeniyle 100 metre ile sınırlı olan mesafe hub ile uzatılabiliyor. Evet, network cihazlarının en basiti olan hub'ı bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Burada hub ile ilgili unutmamamız gerekenler şunlar. Şunları kafamızda tutabiliriz. Birincisi, hub'ın kendisine gelen verileri verinin geldiği port hariç diğer tüm portlara göndermesi. İkincisi, çok portlu bir tekrarlayıcı olması. Üçüncüsü, tüm portlarının aynı collision domain'de olması ve veri hızını portlar arasında paylaşması olarak sıralayabiliriz hub için bilmemiz gerekenleri.